Tekrardan merhabalar. Bugün sizlere sofralarımızın vazgeçilmezi olan kavurmalı pilav yapacağım. Malzemeler: pilavı için iki su bardağı pirinç, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı. İsterseniz siz başka bir e, sıvı yağ kullanabilirsiniz. üç buçuk su bardağı su, bir yemek kaşığı tuz, bir iki damla limon suyu. Kavurması için yarım kilo kuşbaşı doğranmış kuzu eti. İsterseniz dana eti de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı bunu, etini ne şekilde kullanmanız gerektiği. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Öncelikle kuşbaşı doğranmış etlerimizi tenceremize alıyorum. Bunları kavurmak için tencereme koydum. İsterseniz zeytinyağı koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Ee, etim biraz yağsız olduğu için ben birazcık yağ koymayı tercih ediyorum. Ee, çok az üstüne yağ koyuyorum ve kavurmaya başlıyorum. Şimdi biraz sonra suyunu salacak bu e, etler. Suyunu saldıktan sonra suyunu çekene kadar kavuracağım ve etler yumuşacık olana kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Tuz olayını e, etler iyice piştikten, yumuşadıktan sonra ilave edeceğim ki etler sertleşmesin. Bu önemli bir püf noktası. Mutlaka et kavururken, etini haşlarken hiçbir şekilde tuzunu önceden koymayın. Etiniz sert olur ve e, iyi olmaz, yani yemesi de iyi olmaz. Bu şekilde yaparsanız her zaman yumuşacık lokum gibi etleriniz olur.
Etlerimiz gördüğünüz gibi renk almaya başladı. Ve yavaş yavaş suyunu salacak ve etlerimiz lokum, lokum gibi pişecek. Etlerimiz şöyle göstereyim size, suyunu salmaya başladı. Bu suyu çekene kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Eğer e, bu şekilde devam et, edersek etlerimiz çok güzel yumuşacık olacak ve son aşamada da tuzunu koyacağız. Biraz önce söylediğim gibi. Etlerimiz kavrulmaya devam ediyor. Ee, şimdi birazcık kapağını kapatarak kendi suyunun da biraz daha çekmesini sağlayacağım suyunun. Ee, ve pilava başlayacağım. Bu arada da etlerimiz iyice kavrulmuş olacak. Ee, şimdi etlerim bir yanda kavrulurken ben pilava geçiyorum. Burada bir, bir, bir buçuk kadar e, yemek kaşığı kadar tereyağım vardı. Onu koydum. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Zeytinyağı kullanmıyorsanız dediğim gibi sıvı yağlardan herhangi birini de kullanabilirsiniz. İlk önce bunları biraz e, eritiyorum. Pirinçlerimi yıkadım, süzdüm. Özellikle e, pirinçlerin bütün e, nişastasının iyice yıkanmış olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin pilav yaparken. Çünkü eğer e, içinde nişasta kalırsa, yani herhangi o beyaz suyu kalırsa o zaman e, pilavınız hiç iyi olmaz, yapışak olur yani. O yüzden mutlaka pirincinizi çok iyi yıkamaya dikkat edin. E, bunun içine hemen ekliyorum. Bir yemek kaşığı tuzum vardı, onu ekliyorum. Bunu da mutlaka yapın çünkü e, pilavı yaparken tanelerinin kırılmaması amacıyla bu tuzu ekliyorum. Özellikle pilavı kavururken tuzu mutlaka ekleyin, sonradan eklemeyin. Hemen pirinç kavrulurken bunu tuzu eklememiz gerekiyor. Bu bir püf noktası pilav yapmak için. Şimdi bunları iyice kavuracağım. Kavrulmuş olduğunda nasıl anlayacağım? Şu anda rahatlıkla dönüyor kaşık. Kavrulmuş olduğu zaman pirinçler e, bir, bir e, sertleşiyor. Zaten anlarsınız onun iyice kavrulmuş olduğunu. İyice kavurun ki pilavınız tane tane dökülen çok lezzetli bir pilav olsun. Şu anda kavuruyorum ben. İsterseniz buna haşlamış olduğunuz etin suyunu da ekleyebilirsiniz. Ben kavurma yaptığım için herhangi bir şey eklemiyorum. Kavurmalı pilav olduğu için e, haşlamadan yaptım. Kavuruyorum sadece. O yüzden suyunu eklemeden üstünde direkt lezzetini alacağız. O şekilde yapıyorum. Her türlü deneyebilirsiniz. E, pilav yapmayı bu şekilde ilk yapanlar için, ilk defa deneyenler için bu şekilde yaparlarsa her zaman lezzetli bir pilav yapmayı öğrenmiş olurlar.
Henüz kavrulmadı pirinçlerim. İyice kavurmak pilavda çok önemli. Pirinçlerimizi kavurmaya devam ediyorum. Bu arada e, kavurmalarımız da oldu. Şöyle göstereyim size. İçine bir e, çay kaşığı tuz ekledim. E, pişmesine yakın ekledim. Şu anda biraz daha pişmesine devam ediyor. E, artık biraz sonra kapatacağım. İsterseniz karabiberi e, pilavla beraber üstüne ekleyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde içine de ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi tercihiniz. Bu arada e, pilavlarım da bu şekilde kavrulmaya devam ediyor. Evet, pirinçlerimiz oldukça güzel kavruldular şu anda. Şöyle göstereyim size. Şöyle tane tane oldular. Ee, anlarsınız zaten onun kavrulduğunu. Bu şekilde olduğu zaman artık suyunu vereceğim. Şöyle yapıyoruz. Ee, biraz önce pirinç ölçüsünü kullandığımız bardağı kullanacağım. Ee, bu aynı bardağı kullanmaya dikkat edin. Çünkü her zaman için e, aynı ölçü olması gerekiyor. Şimdi e, iki bardak pirincimiz vardı. Normalde bir buçuk konur ama pirincine göre de değişir. E, bu pirinçte biri, e, iki bardağı üç buçuk bardak koymam gerekiyor. Birinci bardağı koydum. Şimdi ikinci bardağını ilave ediyorum. Üçüncü bardak. Evet, şu şekilde de yani tam dolu değil, çok e, yani yarım da değil. Bu şekilde koyuyorum, ilave ediyorum. Soğuk su kullanıyorum ben pilavı yaparken. Sıcak su kullanırsanız e, pirin, e, pirinçleriniz belki mama gibi olabilir, lapa olabilir. O yüzden bu şekilde. Şimdi bu pişmek piş, e, pişerken de şu anda hemen üstüne bir iki damla limon suyu ekliyorum. Bu kadar yeter. Bu da pirincinizin, pilavınızın parlak olmasını sağlar. Bunlar püf noktaları. Şimdi artık kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Pilavımız şu anda pişiyor. Ee, şu anda kaynama, e, kaynıyor yani. Altını kıstım. Kaynadıktan sonra altını kısın ki yavaş yavaş tane tane pişsinler. Bir de pilav çok fazla karıştırmaya gelmez. Ee, en fazla bir veya iki kere karıştırın. Çünkü e, hemen lapa olur. Bu, bu da bir püf noktası pilav pişirirken. Şu anda pişiyor. Devam ediyor pişmeye. Ben hiç karıştırmadım. Böyle devam etmesini istiyorum.
Şimdi bir kapağını açıp tekrardan e, karıştırmak istiyorum. İlk defa karıştırıyorum. E, pirincimi koyduktan sonra, suyunu koyduktan sonra ilk defa karıştırıyorum. E, şimdi hemen kapağını kapatıp pişmesine devam edecek. Çünkü daha sulu. Pişip pişmediğini de nasıl anlayacağız? Onu da biraz sonra göstereceğim. Pilavımız pişiyor. E, kapağını kap açma, açmamamız gerekiyor pilav pişerken de çok fazla. Çünkü bütün buharını yok ediyorsunuz eğer kapağını açarsanız ve pilavın pişmesini engellemiş oluyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi nokta nokta böyle aralardan delikler oluşmaya başladı. Pilav pişiyor demektir o. O da bir püf noktası. Bir püf noktası daha vereyim. Ee, pilavı geniş bir kapta yaparsanız her zaman için iyi sonuçlar elde edersiniz. Buna da dikkat edin. Daha başarılı olur sizin için. Pilavım pişti şu anda. Ee, ben isterseniz bir bez kapatabilirsiniz. İsterseniz böyle havlu kağıt kapatabilirsiniz. Ve demlenmeye bırakıyorum pilavımı. Bir yarım saat sonra pilavımız yenmeye hazır. Pilavımı dinlendirdim. Görüyorsunuz pilavım tane tane. Şöyle göstereyim size. Tane tane pilavım oldu şu anda. Gerçekten çok lezzetli bir pilav yaptım. Kavurmalı pilavımız hazır. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Şu şekilde göstereyim. Tane tane oldu pilavım. Şöyle. Herkese afiyet olsun tekrardan.